Bugün kendi resimlerimize bakıyoruz. Ben kendi resimlerime bakıyorum.
Tamamdır. Şöyle.
Ha arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Bunu böyle durdurayım.
Burada videom var.
Bu açılana kadar ben üstümü değiştireyim arkadaşlar. Hmm, ne giysem? Sessiz konuş. Bir şey var mı? Varsa güzel olur. Aha. Aha da buldum. Uzaylı buldum.
Tamamdır arkadaşlar. Bakın burada ben video yaptım. Ama yüklenmedi. Sildim. Kapatak. Bunu kapatak. Em, ne yapak? Bunu açak. Hadi bakak. Al Hacı Bekir lokumu. İster misin? Hacı Bekir lokumu ister misin? Hacı Bekir lokumu ister misin birader? He? İstemezsin, istemezsin. Ee, çok oyunculuğu kapat. Ya da kapatma. Değişmesin. Böyle kalsın. Düz dünya. Tabii ki de en sevdiğimiz. Koordinatları göstereyim mi? Oynanan günleri göster. Tabii ki de. Hileler her zaman gündüz. Envanteri koru. Yaratıcı. Sakin. Davranış paketleri. Sprunki'yi etkinleştirmeyeceğim. Etkin hiçbir şey yok. Kullanabilir. Sadece Minecraft oyuncularının yaptığı gibi gezeceğim, dolanacağım kreatifte. Ben niye böyle konuşuyorum lan? Sesim düzelsin diye. <laughs> Çok mantıklı bence. Neyse. Oynanan gün sayısı yazıyor. Bir, bilmedim içimden geldi ya. Ben burada şey diyor. Vay. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin.
Ne yapalım ya buralara? Buralara şey yapalım ya. Tavuk yapalım. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Le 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 le. Hadi vallahi ta hacı tavukları pişirsene ya. Tavuklar kaçıyor. Tavuklar kaçıyor. Ha bunları yak yak. Ha bunları yaksana. Hacı ha bunları yak yak. Ha bu küçükleri yak. Aha. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Le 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 le. Le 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 le. Al Hacı Bekir lokumu. Bu ne oğlum? Hacı Bekir lokumu mu bu? Oynanan gün sayısı sıfır. Daha oynamadık ki. Bir gün bile geçmedi. Ha. Yemekler pişiyor. Aha pişti. Lan nerede bunlar? Ha, burada. Tavukları pişirmişim. Çocuğu da çarşıya göndermişim. Lay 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 lay. Ah. Ben yanıyorum yanıyorum. Heh, uçuyorum. Sekiz tane pişirmişim anca. Anca sekiz. Anca sekiz. Böyle sekiz. Nasıl sekiz? İşte böyle sekiz. Çarparım sekiz. Her zaman gündüz tabi biliyoruz. Yağmurlu olmasın. Kapat. Doğma yeri ayarla. Game moda kaça geçeyim? Ha. Hayatta kalmaya geçtik. Güzel lan, hayatta kalmaya geçtik. Hayatta kalıyoruz şu an. Ne alaka? Ne alaka?
Hadi bakayım. Lan ne oluyor? Ha tamamdır arkadaşlar. Şuradan bir uzaklaşalım ya. Allah yandım ben, yandım yandım. Oraya gelince yanıyorsun. Allah. Ben kendimi yakacağım. Arkadaşlar kendimi yakıyorum. Olamaz. Yanıyorum. Olamaz. Arkadaşlar çikolata yemeyi çok seviyorum ya. Ben ölüyorum ölüyorum. Arkadaşlar ben bıraktım, şu an ellemiyorum. Aa ben burada oynuyorum. Aa, lan. Gerçek öldüm ya. Adımı değiştireyim oğlum. Kim ne? Falan filan falan diye. İsmini değiştireceğim. Ama değiştiremem ki ya. Çok oyuncu. Hemen paketlerim. Bu ettim. Minecraft doku paketi. Oğlum burada. Ha güzeldi. Şeyin e, ayarlaması biraz uzun sürüyor. Lan at yanıyor. Ata ne yaptın? Ay yavru at. Merhaba yavru at. Ay yanıyor. Aa bu sıçıyor. Yok. Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Lan gitsene. Gel. Gel seni götüreyim. Gel, annen nerede annen? Annem burada mı? Gel annene götüreyim seni. Gel. Gel bende şey var. Creative değil. Game mode C. Gel bende şey var. Gel. Annenin yanına götürebilirim. Gel. Gel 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 gel. Babam buysa annem nerede? Anne. Bu, dur bunları kıralım ya. Yanar. Yanar falan. Dikkat et ha. Lan yanma. Dikkat et. Lan dikkat etsene. Dikkat et. Annem beni yoksa boynuzlayacaktı. Biraz daha dikkat etmelisin. Buralar için.
Daha seninle çok işimiz var. Anneni bulacağız. Gel. Burada parkur yapacaksın, tamam mı? Parkur yap bakayım. Hay senin. Parkur yapmayı bilmiyor ya bu. Parkur yapmayı bilmeyen at mı olur? Koşmayı bilen olur da. Bak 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 nasıl da koşuyor. Yarış yapamayan at mı olur? Hadi git annenin yanına. Asabımı bozma. Hadi git babanın yanına. Babişko'nun yanına. Hadi git. Dur. Bu son vuruşum. Daha ne kadar ağlayacağız? Senin ne kadar canın var? Senin ne kadar canın var lan? Bana işlemez. Bir, bir de kafa atıyor. Hmm.